her yere yetişilir. Hiçbir şeye geç kalınmaz ama. Çocuğum beni bağışla. Ahmet abi sen de bağışla. Boynu bükük duruyorsam eğer, içimden öyle geldiği için değil, ama hiç değil. Ah güzel Ahmet abim benim. Nisan yaşadığı yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Suyunda yüzen balığa, toprağını iten çiçeğe, dağlarının, tepelerin dumanlı eğimine, Konya'nın beyaz, Antep'in kırmızı düzlüğüne benzer. Göğüne benzer ki, gözyaşları mavidir. Denize benzer ki, dalgalıdır bakışları. Evlerine, sokaklarına, köşe başlarına, öylesine benzer ki, ve avlularına, bir koyu halkasıyla sıkıştırılmıştır kalbi ve sözlerine, yani bir cephanesi alım satımına belki ve bir gün birinin adres sormasına benzer. Sorarken üzünçlü bir görüntüsüne, camcının cam kesmesine, dülgerin önünde tutmasına, öyle bir cigara yakımına, birinin gazı açmasına, minibüslerine, gece kondularına, hasretine, yalanına benzer. Anası işsizliktir, acısı bilincidir. Bıçağı göz yaşlarıdır kurumakta olan. Gülemiyorsun ya, gülmek. Bir halk gülüyorsa, gülmektir. Ne kadar benziyoruz Türkiye'ye Ahmet abi. Bir güzel kadeh tutuşum vardı eskiden. Dirseğin iskemleye dayalı. Bir vakitler gökyüzüne dayalı derdim ben. Sigara paketinde yazılar, resimler. Resimler, cezaevleri. Resimler, özlem, resimler, eskiden beri. Ve bir kaşın yukarı kalkık. Sevmen acele, dostluğun çabuk. Bakıyorum da şimdi, o kadeh bir küfür gibi duruyor elimde... Ve zaman dediğimiz nedir ki Ahmet abi? Biz eskiden seninle istasyonlara dolaşırdık bir bir. O zamanlar Malatya kokardı istasyonlar. Nazilli kokardı. Ve yağmurdan ıslandıkça Edirne postası Kıl gibi ince İstanbul yağmurunun altında Esmer bir kadın sevmiş gibi olurdun sen Kadının ütülü patiskalardan biteni Upuzun boynu, kirpikleri Ve sana Ahmet abi Uzaktan domates, peynir keserdi sanki Sofranı kurardı Elini bir suya koyar gibi Kalbinden akana koyardı Cezaevine düşsen Çıkarana getirirdi Çocuklar doğururdu. Ve o çocukları dünyayı düzeltecek ellerini işlerdi bir dantel gibi. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar büyüyecek. Bilmezlikten gelme Ahmet hanım. Umudu dürt. Umutuzluğu yatıştır. Diyeceğim şu ki... Yok olan bir şeylere benzerdi o trenler. Oysa o kadar kullanışlı ki şimdi... Hayalsiz yaşıyoruz neredeyse. Çocuklar... Kadınlar, erkekler, trenler tıklım tıklım, trenler cepheye giden trenler gibi, işçiler, Almanya yolcusu işçiler, kadınlar, kimi yolcu, kimi gurbet bekçisi, ellerinde bavullar, fileler, kolonyalar, su şişeleri, paketler, onlar ki hepsi bir tutsak ağaç gibi yanlış yerlere büyüyenler. Ah güzel Ahmet abim benim. Gördün mü bak. Dağılmış pazar yerlerine benziyoruz şimdi istasyonlar. Ve dağılmış pazar yerlerine memleket. Gelmiyor içimden hüzünlenmek bile. Gelse de öyle sürekli değil. Bir caz müziği gibi gelip geçiyor üzüm. O kadar çabuk, o kadar kısa, işte o kadar. Ahmet abi, güzelim. Bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil. Bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri.